Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda referans kodu sorgulama işlemi nasıl yapılır? Bu sorunun cevabını vermek için videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, mobil uygulamada referans kodu sorgulama işlemini yapamıyoruz. Ve dekontlarda da bu yazmıyor. Diğer bankalarda yazıyor. Ama sadece Ziraat Bankası'nda bu referans kodu, referans kodu sorgulama işlemini bulamıyoruz. Dekontta olsun yine de mobil uygulamada olsun. Bunun için ya bankaya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bizzat bankaya gitmemiz gerekiyor ya da müşteri hizmetlerini arayarak öğrenebiliyoruz. Diğer türlü dekontta veya mobil uygulamadan bunu bulamıyoruz. Bunun bilgisini vermek için videoyu çekme gereği duydum. Çünkü araştırdım, baktım. Ne burada yer alıyor, ne dekontta yer alıyor. Bunun bilgisi, bilgisine ulaşamadım. Sizinle paylaşmak istedim. O yüzden siz de boşuna zahmet edip araştırma gereği duymadan bankaya veya müşteri hizmetlerinden öğrenebilirsiniz. Videom bu kadardı. Umarım size katkı sağlamışımdır. Hoşça kalın.